Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere size etkinlikleri aşama aşama bir bütün halinde sunacağımı söylemiştim. Bu seferki aşama aşama anlatacağımız etkinliğimiz eyaletler arası transfer etkinliği. Bildiğiniz gibi bu bazı eyaletlere gelen bir etkinlik. Ben de bu sebeple birinci eyalette bir karakter açmıştım ki etkinlik sürecini sizler için gösterebileyim. Etkinlik dün başladı aslında. Dünkü geri bildirimlere göre şöyle bir mesaj gelmiş arkadaşlar. Bazı düzenlemeler yapılmış. Güç sınırı yükseltilmiş, işte transfer bileti adeti düşürülmüş gibi gibi. Şurada göreceğiniz güncellemeler yapılmış. Ayrıca sizden mümkün olduğunca geri dönüş almak istiyorlar. Bunu gerek Discord üzerinden gerekse oyun üzerinden geri bildirim şeklinde yollayabilirsiniz arkadaşlar. Transfer etkinliği ile ilgili eksik gördüğünüz, yanlış gördüğünüz şeyleri iletirseniz hem sizler için hem de oyunun gelişimi için çok daha iyi olacak. Çünkü dediğim gibi bu bir beta süreci ve bu beta sürecini sadece belirli eyaletlerde başlattılar deneme amaçlı. İleride daha fazla eyalette bu durum yayılacak elbette zamanla. Daha bu bizim ilk transfer etkinliğimiz. Etkinlik 7 Ocak'ta başladı ve 13 Ocak'a kadar sürecek. Toplamda 7 gün sürüyor. Aşamaları ise 3 gün birinci aşama, 2 gün ikinci aşama, 2 günde üçüncü aşama şeklinde. Toplamda bir haftada tamamlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci eyalet ve 7. eyalet öncü eyaletler seçilmiş. Bu öncü eyaletleri bir önceki videomda biraz değinmiştim. Şöyle söyleyeyim, çok fazla güçlü kişilerin olduğu eyaletler diyebiliriz bunlara. Hani SVS'lerde olsun, çeşitli etkinliklerde olsun ön plana çıkan öncü eyaletlerden bahsediyoruz. Yani bu eyaletlerin gücü daha fazla olduğu için hani galibiyet oranları da haliyle daha yüksek oluyor. Bu durumda öncü eyaletlere geçişi zorlaştırmak için mümkün olduğunca eşik düzeyini düşük tutmuşlar arkadaşlar. Yani çok güçlü insanların öncü eyaletlere geçmesine engel olmuşlar ki bu eyaletler daha da güçlenmesin ve güç farkı diğer eyaletler arasında ciddi şekilde açılmaması için. Mesela 182 milyon güç sınırı koymuşlar. Yani 182 milyonun altındaki kişiler sadece transfer olabilir anlamına geliyor bu. Diğer eyaletler için ise bu sınırı 280 milyon olarak belirlemişler. Yani diğer 8 eyalette ise 280 milyonun altındaki kişiler geçebilecek. Sadece güç sınırı değil, kişi sınırı da var bildiğiniz gibi. Normal eyaletlere 50 kişi geçebilirken öncü eyaletlere ise sadece 10 kişi geçebiliyor arkadaşlar. Bu durumda tabii davetli transfer sürecindeki sayılar da düşüyor. %50 kadar davet atılabiliyor. Yani normal eyaletler için 25, öncü eyaletler için de sadece 5 tane davetli transfer olabiliyor. Ayrıca 3 tane de özel transfer hakkı var biliyorsunuz ki. Özel transfer hakkı da şu anlama geliyor. Hani güç sınırına bakmaksızın istediği kişiyi davet edebilir başkan ama sadece 3 ile sınırlı bu sayı arkadaşlar.
Tabii bunu öncü eyaletler için söylemiyoruz. Öncü eyaletlerde böyle bir şey yapılamıyor ki dediğim gibi güç farkı artmasın. Şöyle evreleri size özetlemiş. Kuralların özeti var burada arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 45 gün sınırı var geçeceğiniz eyalette kendiniz arasında. Onun dışında öncü ve normal eyaletlerden bahsetmiş. Transfer evrelerinin 3 evreden oluştuğunu anlatmış. Transfer öncesi evre dediğimiz 3 günlük bir evre var. Bu transfer öncesi evrede başkanlar kendi eyaletlerinin güç sınırlarını belirleyebiliyorlar. Hepsi 280 belirlemiş. Muhtemelen bu başlangıçta açılan bir değerdir diye tahmin ediyorum. Bu değer üzerinden kimse bir değişiklik yapma ihtiyacı duymamış ki hepsinin 280 milyon olmuş sınırı. 182 milyonsa zaten değiştirilemiyor. Bu sistem tarafından belirlenen en minimum güç sınırı. Yani her eyalet için, her öncü eyalet için minimum inilebilecek bir güç sınırı var ve onu belirliyorlar. Transfer evreleri de bu şekilde arkadaşlar. İkinci evre davetli transfer evresi. Bu davetli transfer evresinde de başkanlar size davet yollayabiliyor. Bu tabii eyaletinize bağlı olarak 25 davet oluyor normal eyaletlerde. Öncü eyaletlerde ise sadece 5 davet olabiliyor. Bu durumda bir de özel davetler var. Özel davetlerin özelliği de güç sınırına bakmaksızın gönderilebilen davetler olması. Tabii bu durumda yine öncü eyaletler harici gerçekleşiyor arkadaşlar. Özel davetiniz gelse bile eğer sizin yeterli transfer biletiniz yoksa o daveti kabul edemezsiniz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Her başkanın da sadece 3 tane davet hakkı olduğu için davet gönderecek kişiyle iletişim kurması çok önemli oluyor bu durumda. Yoksa davet hakkı boşa gitmiş olur. Eğer transfer bileti olmayan veya alamayacak birine davet gönderirse o hakkını boşa harcamış olur ve bir ay boyunca tekrardan başkasını davet edemez o hakla. O yüzden bu başkanla iletişim kısmı hem transfer olacak kişiler için hem de eyaletin başkanı için önemli bir durum. Üçüncü evreye geçtiğimizde ise serbest transfer evresi dediğimiz evre oluyor arkadaşlar. Serbest transfer evresinde siz güç sınırınız uyuyorsa orada böyle bir sürü kriter açıyor size. İşte fırın seviyeniz şu olmalı, güç sınırınız bunun altında olmalı, işte revirinizde asker olmamalı, görevlendirme ofisinizde asker olmamalı gibi gibi bazı kriterleri var. Bu serbest transfer evresinde ilk olarak o kriterlere uymanız gerekiyor bir eyalete geçmek istediğiniz eyaletin. 45 gün gün sınırı var, aynı şekilde aynı gen sınırı var. Yani aynı hero'ların bulunması gerekiyor transfer olacağınız eyalette.
Bunları tik olduğu zaman tek nokta transfer bileti konusu oluyor arkadaşlar. Tüm bu kriterleri sağladığınızda aşağıda size ne kadar transfer bileti gerektiğini yazacak. Ben şu an yeni bir karakter açtığım için bende sadece tek bir transfer bileti istiyor. Yani tek bir transfer biletiyle istediğim yere transfer olabiliyorum. Ama eğer üstteki koşulları sağlarsam, ben yeni başladığım için fırınım 20 seviye değil, haliyle transfer olamayacağım. Ama yani yeni değil de atıyorum 2-3 haftalık bir oyuncu olsaydım fırınımı 20 yapmış olurdum ve istediğim eyalete transfer olabilirdim bu serbest transfer aşamasında. Çünkü serbest transferde benim bir yere transfer olmam o gittiğim eyaleti etkilemeyecek. Yani olumlu veya olumsuz bir etkisi olmayacağı için bilet miktarını düşük tutmuşlar ve rahatça transfer olmama izin veriyor sistem. Ama ben çok güçlü bir oyuncu olsaydım bu sefer hem bilet fiyatı yükselecekti hem de güç sınırından dolayı bazı eyaletlere geçiş yapamayacaktım. Veya yapmak istiyorsam hani davet almam gerekecekti. Yani serbest transfer evresi de bu şekilde arkadaşlar. Serbest transfer evresinde kaç kişinin transfer olabileceği biraz da bir önceki ikinci evreye bağlı. Çünkü o ikinci evrede ne kadar kişi transfer olursa sizin serbest transferdeki hakkı da o kadar azalmış oluyor. Mesela normal bir eyaletten örnek verecek olursak 50 tane transfer sınırı var diyelim. Bunun 20 tanesini davetli transferle harcadı. Normalde 25 hakkı var ama 20 tanesini kullandı diyelim. Bu durumda 30 tane serbest transfer hakkı kalmış oluyor. Başka bir eyalet ise 25 hakkını 25'ine doldurmuş olabilir. Bu durumda sadece 25 tane serbest transfer hakkı kalmış oluyor. Bu iki günlük serbest transfer evresi o yüzden önemli arkadaşlar. Yani bir an önce eğer gitmek istediğiniz bir eyalet varsa hızlı davranmalısınız ki fırsatınız olsun. Yani limit de olmasın. Gerçi şu an sadece 9 eyalet arası geçiş olduğu için limitin de olacağını sanmam. Çünkü normalde bu bir beta aşaması olduğundan belirli gruplar belirlenmiş. Normal transfer etkinliğinde ise 45 gün gün sınırı ve kahraman sınırı olacağı için yani yaklaşık günde 2 eyalet açılıyor desek bile 90 eyalet yapar geçilebilecek. Bu durumda da o limitli sayılar çok daha hızlı dolar. Şu an 9 taneyle bile bir miktar dolacaktır zaten. Hani merak edenler vardır transfer sürecini. Bir de 90 tane eyalet olduğunu düşünün. Yani çok hızlı bir şekilde dolacağı için sizin saat 3 gibi gece 3'te online olmanız gerekebilir. Çünkü UTC saatine göre yenilenecek bu günler transfer sürecinde.
Şu an birinci transfer öncesi sürecin 3. günündeyiz arkadaşlar. Benim için tabii videoyu çektiğim ikinci gün ama transfer sürecinin ilk gününü çekmediğim için aslında transfer sürecinin son günündeyiz şu an. Bu arada bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Bazı eyaletlerin isimleri değişik, gördüğünüz gibi 3. eyalet olsun, 5. eyalet olsun, 7. eyalet olsun. Bu isimleri muhtemelen başkanlar değiştirmiş. Başkanlar değiştirirken de bilmiyorum eyaletteki diğer arkadaşlarına sormuşlar mıdır? Ama muhtemelen bir elmas karşılığında ya da bir para karşılığında değişiyordur diye tahmin ediyorum. Keşke bütün eyaletler değiştirseymiş, güzel olurmuş bence. Tabii ne kadar ne istiyor onu bilmediğim için çok da bir şey diyemiyorum ama yani değerdi diye tahmin ediyorum hani istediği şeye. Şu an gördüğünüz gibi kriterleri listelediler arkadaşlar. Fırın seviyesi, güç seviyesi, ittifak olup olmaması. Evet, bir ittifaktaysanız geçiş yapamıyorsunuz arkadaşlar. İttifakınızın olmaması lazım. Herhangi bir eyaletin başkanı da olmamanız lazım. Revrinizde ve görevlendirme ofisinizde yaralınızın olmaması lazım. Belirtilen eyaletlerde 4'ten fazla karakterinizin olmaması lazım. Bu da önemli bir kriter. Normalde 2 karakter açabiliyorsunuz biliyorsunuz ki. Ama bu transfer süreci her ay tekrarlandığı zaman haliyle bir eyalette 2 karakter daha transfer ederseniz orada 4 kişi olmuş oluyorsunuz ve bir sonraki transfer sürecinde artık tekrardan oraya transfer olamıyorsunuz. Sınır 4 arkadaşlar. Tabii bu transfer etkinliği düzenli geldikçe dengeler de bayağı bir değişecek diye tahmin ediyorum. Bu kriterlerin dışında bir de şurada gördüğünüz 50 sınırı var. Biraz önce bahsettiğimiz transfer sınırı. Bu şöyle önce eyalette göstereyim. Önce eyalet için bu sınır gördüğünüz gibi 10. Transfer davet sayısı 5. Özel transfer hakkı da yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an 10'da 10 görünmesinin sebebi henüz daha transfer aşamasının başlamamış olması. Normal davet sayısının da 5'te 5 görünmesinin sebebi henüz davet atma aşamasında başlamamış olması arkadaşlar. İkinci evrede davet atma aşaması başlayacak. Bakalım kaç tane davet gidecek? Aktif bir şekilde iletişim var mı? Ne kadar transfer olmaya hevesli kişi var? Bunları görmüş olacağız arkadaşlar. Evet, şu an eyaletlerin durumu bu şekilde arkadaşlar. Transfer sınırı dediğimiz o 50'den aşağı düşecek günden güne. Normal davet sayısı da muhtemelen düşer diye tahmin ediyorum. Ama normal eyaletlerde 25 kişilik bir davet olur mu derseniz bence olmaz. Hani şu aşamada olsa olsa 10-15 davet gider diye tahmin ediyorum. Bu etkinlik daha çok yayıldığında, daha çok bilinir haline geldiğinde daha da transfer sayıları artar. Evet, şimdi geldik davetli transfer aşamasına arkadaşlar. Bakalım birkaç eyalette durumlar nasıl?
Bu arada şu sağ alt köşeden size gelen davetleri görebilirsiniz bu davetli transfer sürecinde. Tabii bana herhangi bir davet gelmedi. Transfer skoru dediğimiz bir skor var sol üst köşede arkadaşlar. Bizim skorumuz 239'muş. Eyaletlerin derecesi ortalama ne demiş? Milyon, aynen milyonu aşmış yani. Tabii birinci eyalet olduğu için haliyle oyuna ilk başlayanlar burada ve çok güçlüler. O yüzden de eyaletin derecesi oldukça yüksek. Kendi derecemiz ne kadar yüksek olursa, yani kendi skorumuz ne kadar yüksek olursa transfer bileti maliyetinin de o kadar artacağını belirtmiş burada arkadaşlar. Skor arttıkça transfer bileti sayısı artar demiş. O yüzden transfer biletlerini isterseniz satın almanız gerekecek, isterseniz de ittifak mağazasını almanız gerekecek. Böyle paket satın al dediğinizde transfer bileti içeren bir paket var gördüğünüz gibi. Yalnız burada çok az transfer bileti var ve kalan hakta 1 diyor. Yani satın almak için toplamda aylık 80 tane alınabileceği söylenmişti. Ama onun ne şekilde alınabileceğini açıkçası anlamadım. Bu içeriğine bakıyorum, sadece bir tane bilet var görünüyor. Belki de kalan satın alma hakkı yanlış olabilir. O düzeltilecek olabilir bir ihtimal. Veya şu an için sadece ilk 9 eyalette açıldığı için de bir tanelik vermiş olabilirler. Hani şöyle bakıyorum başka paketlerin içeriğinde var mı bilet diye. Yok maalesef. Başka bir paket içeriğinde görünmüyor. Tabii bunları ittifak mağazasından da alabilirsiniz. Onu da 150.000 puan karşılığında %70 indirimle veriyor. Yani demek ki indirimsiz hali çok daha fazla. Oradan da almak kolay olmayacak. Bir eyalet maksimum 75 bilet isteyebilir denmişti. Yani gitmek istediğiniz eyalet siz ne kadar güçlüyseniz o kadar daha çok bilet isteyecek. Ben şu an yeni başladığım için sadece tek bir transfer bileti istiyor. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 14 tane davet hakkı kalmış. Diğer bir eyaletin 9 tane davet hakkı kalmış. Yani tahmin ettiğim gibi tüm davet haklarını kullanmamışlar. Bir kısmı artmış. Mesela 6. eyalette tam 19 tane davet artmış. Genel olarak mesela eyaletlerden birinde 23 tane hak duruyor. Demek ki başkanı pek aktif çalışmamış. Eyalet 2 de aynı şekilde 19 tane daha hakkı duruyor.
Ve evet arkadaşlar, geldik serbest transfer aşamasına. Serbest transfer aşaması başladığı gibi gördüğünüz gibi önce eyalet olan eyalet 1'de transfer sınırı dolmuş. Artık oraya kimse transfer olamaz. 4 tanesi davetle gitmiş zaten. 6 tane de serbest transfer döneminde giden olmuş demek ki. Ve bu şekilde 10 kişiyi tamamlamış. İkinci eyalete baktığımızda hala daha 23 kişilik transfer hakkı var görünüyor. 19 tane de bilet hakkı var. Üçüncü eyalette 20 kişilik boşluk var. 12 tane de davet hakkı var. Dördüncü eyalette yine pek transfer yaşanmamış. 40 tane transfer hakkı kalmış hala. 23 tane de daveti duruyor. Yani davet bile atmaya tenezzül etmemiş başkanı. Evet, 6. eyalette de gene birçoğu duruyor. Bir diğer öncü eyalet olan 7. eyalette ise tüm haklarını bitirmiş. Hem davet haklarını tamamını kullanmış hem de normal geçiş hakkı kullanmış. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar, öncü eyaletlere talep çok daha fazla olacak gibi görünüyor. Siz de yerinizi almak istiyorsanız vakit kaybetmeden gece 3'te buna bakmanız gerekecek arkadaşlar. Çünkü o zaman çok daha fazla eyalet aktif olarak transfer sürecini yaşayacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.